Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Subnautica'nın oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyuna beşinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız gibi taklacı gemimiz çok fena taklaya gelmişti. Hatırlıyorsunuz. Biraz derine indik ve şu an Cyclops biraz hasar aldı arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Sondamıza doğru bir çıkalım. Bir tane tamir kiti yapacağız arkadaşlar ve olaya gireceğiz. Yani kendi gemimizi kendimiz tamir etmeye çalışacağız. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, neymiş abi? Welder, magnezyum ve crush meal toplayacağız. Elimizde ne var abi? Titanyum varmış. Gayet güzel. Magnezyumu yanlış hatırlamıyorsam üç tane deniz tuzundan yapabiliyorduk. Ancak crush meal'ı ne yapacağız? Bu balon balıkları vardı, hatırlarsınız ilk bölümlerden. Onlardan kapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, bu arada hava kararıyor. Ve ben şu Dive Reel'ı kullanmak istiyorum. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu cihaz bizim kaybolmamızı engelliyor. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi abi. Hatta şöyle belimize takalım onu biz. Evet, geldiğimiz noktayı tabii ki unutmayacağız. Bu ip sayesinde gayet güzel bir araç. Evet, şimdi biz Crush Meal'ı bulacağız arkadaşlar. Ve deniz tuzundan, yani üç adet deniz tuzundan da magnezyum yapacağız. Tabii abi bunun sonucunda ne olacak? Welder, yani tamir kitimizi de yapmış olacağız. Böylelikle Cyclops'u hayata döndüreceğiz abi. Evet, şimdi şöyle yukarı doğru bir çıkalım. Oksijenimizi alalım. Bu arada diyeceksiniz abi niye küçük denizaltı ile ilerlemiyorsun? Arkadaşlar küçük denizaltını bulamadım. İşin açıkçası şöyle bir durum var. Gemiye montaj yapmıştım onu. Oyuna girdim ve yok abi, yerinde yok. Gözünü seveyim. <laughs> Bir şekilde olaya gireceğiz. En kötü yenisini yapacağız arkadaşlar. Evet, Crush Meal'ın peşindeyiz abi. Hop, ne iş lan? Bunlar ne abi? Abi ben bunlara bulaşmadan şöyle ilerleyeceğim. Yalnız havasızlıktan umarım ölmeyiz. Evet arkadaşlar, bahsettim. Hop, bir dakika dur. Gelme taklacı. Evet. Abi şöyle bir alalım. Evet arkadaşlar. Crush Meal'ımızı aldık. Yalnız bizim biraz yukarı doğru çıkmamız lazım. Çünkü burası bayağı bir derin. Evet, çık abi. Şu bıçağı atalım. Daha hızlı yukarı çıkalım. Gerçi elimize bir tane balon yapabiliriz ya. Onu biz craft edelim arkadaşlar. Böylelikle yüzeye çok daha hızlı bir şekilde çıkabiliyoruz. Abi gece de var ya, suyun altı harika görünüyor ya. <laughs> Evet, şöyle bir yukarı doğru çıkalım.
Aslında kaç tane aldık abi biz? Elimizde Crush Meal var ya. Biz deniz tuzu bulalım arkadaşlar. Gerçi üç tane varmış elimizde. Çok güzel. Hemen şöyle yapacağız. Gemimize gideceğiz abi. Bir tane welder yapacağız ve Cyclops'u tamir etmeye çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ver gazı. Bu arada biz bunu iptal edebilir miyiz ya? Çıkıyor mu kardeşim bu? Neyse çıkmıyor şimdilik. Sökeriz abi, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Abi magnezyum yapmamız lazım. Evet, magnezyumumuzu da yapalım. Ve tamir kitimiz hazır mı abi? Harika. Ver gazı. <laughs> Harika oldu arkadaşlar. Cyclops'u hayata döndüreceğiz. Bu arada bizim Dive Reel takılı mı kaldı abi? Evet. <laughs> Evet, bayağı bir taklaya geldi abi o. Neyse şimdilik şu Cyclops'u bir halledelim.
Welcome aboard, Captain.
Eyvallah kardeş. Abi hoş geldin. Kaptan diyor bana. Güzel. Kaptan taklacı. Evet şimdi. Nerede patlak vardı abi? Şu iç kısımlarda bir tane vardı galiba. Evet burayı bir tamir edelim. Ver gazı kardeşim hadi.
Hull integrity restored.
Aynen harika oldu.
Training systems initiated.
<laughs> Abi camı tamir edebiliyor muyuz? Evet harika, öyle çatlak matlak uyuz olurum abi. Evet şimdi. Motor bölümünde de vardı galiba. Ya da alt kısımda mıydı o ya? Şöyle bakalım arkadaşlar. Abi bizim Seamount ne oldu ya? Gözünü seveyim. Yerinde yok. Evet şimdi. Bir dakika abi, burada da patlak vardı. Onarıldı mı şimdi hepsi? Tamam çok güzel. Yani hepsiyle ayrı ayrı uğraşmıyoruz. Bu da bizim için gayet güzel bir olay arkadaşlar. Evet gemimiz tamir oldu ancak abi yüzde yirmi beş diyor ya. Enerjimiz de yok kardeşim, ne yapacağız? Evet şöyle aşağı doğru bir inelim bakalım. Evet arkadaşlar tekrar Cyclops'umuzu hayata geçirdik. Gayet de güzel oldu. Yalnız bizim ip burada abi. <laughs> Evet, şöyle aşağı doğru bir inelim bakalım. yüz metreden aşağı inmeyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim kulağımıza küpe olsun. Ondan sonra taklaya geliyoruz abi. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Abi power yirmi. Neyse biraz gezeceğim. Zaten sizlerle birlikte birkaç bölüm materyal toplayacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da farklı olaylara gireceğiz. Yani kendimize base falan yapacağız. Evet, oyunda yapabildiğimiz kadarını yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve sizler de en azından oyunun oynanış yapısını görmüş olacaksınız. Hop niş. Evet, farklı bölgelere geldik abi. Yalnız gözünü seveyim, bizim şey nerede? Hop bir dakika lan, burası da patlamış. Evet, şöyle yapalım. Abi hiç sevmem öyle. Evet, ver gazı. Çok güzel. Evet, herhangi bir sıkıntımız yok değil mi abi? Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Biraz materyal toplayalım ya. Aşağı doğru bir iniş gerçekleştirelim. Şuradan çıkabiliriz. Yalnız bizim küçük denizaltıyı bir şekilde ya bulmamız lazım ya da yenisini yapmamız lazım. Hop ne iş lan? Hop taklaya gireceğim. Bir dakika dur, kaç. Abi bunlar çok fena şeyler atıyorlar. Hop bir dakika dur. Şuradaki metal parçalarını toplayalım arkadaşlar. Evet. Gemim şekil. Önümden çekil kardeş. Al şunu. Çok güzel. Evet, şu metal parçalarını bir toplayalım. En azından farklı craft olaylarına da gireceğiz sizlerle birlikte. Gerçi kendimize base yapacağız. Bunlardan bayağı bir ihtiyacımız var. Özellikle metal parçalarına. Evet arkadaşlar. Suyun altı mükemmel <laughs> görünüyor. Hop. Evet, çok iyi. Şimdi biz neler yapabiliyoruz? Şöyle bir bakalım abi Blueprints'ten. Hmm, gayet güzel. Gerçi bir tane daha yapabiliriz. Aa, silah yapalım abi biz. Tamam, çok güzel.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Abi şöyle yap. Abi gemiye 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 gözünü seveyim. Oksijenimiz bitmek üzere. Evet abi. Hop. Evet, tekrar oksijenimiz dolsun bakalım. Ve aşağı ineceğiz arkadaşlar. Hatta biz şöyle yapalım ya, gemiyi biraz daha ilerletelim. Yalnız bizim bu küçük deniz altına ne oldu? İnanın hiçbir fikrim yok ya. Oyuna girdim. Hemen dedim direkt şuradan zıplarız. Yok olmuş abi. <laughs> Biraz sıkıntı. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz ilerleyeceğim. Burada güzel materyal buldum ben.
Buradaki materyalleri toplayacağım abi. Evet, şöyle biraz daha aşağı in. Tamam. Hop bir dakika. Aynen, çok güzel. Tekrar bir aşağı inelim. Şunları bir alalım abi. Alamıyor muyuz? Ne iş lan? Envanter full mu? Hop bir dakika dur. Ne oluyor? Ulan taklacı sen attın değil mi ya? Evet, üç tane bıçak yapmışız. Fazla değil mi bu bize ya? Copper falan hepsi ihtiyacımız olan şeyler.
Emergency, starvation imminent.
Hmm.
Seek calorie intake immediately.
Abi bizim şöyle bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Bizim acilen bu gemiye... Hop bir dakika lan, ne oldu? Acilen bu gemiye bir tane craft olayı ve storage yapmamız gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım bir bakalım. Titanyum iki abi. Fabrikatör. Biz bir tane bundan yapalım arkadaşlar. Şöyle yapacağım ben. Sondaya geri döneceğim. Bir daha bir daha sondayla işimiz olmasın bizim ya. İşte buraya e, storage yani chestler yapacağım arkadaşlar. Ki malzemelerimizi bu gemide saklayabilelim. Şöyle yukarı doğru bir çık bakalım. Evet, elimizde parçalar var arkadaşlar. Olaya gireceğiz abi. Hatta şöyle biraz daha yukarı doğru çık. Evet, bunun da power'ı bayağı bir azaldı. Yani power cell yapacağız. Hop bir dakika.
Severe calorie deficiency detected.
Oo lan ne iş? Biz açlıktan ölüyoruz ya.
Internal organ damage detected.
Dur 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 dur. Taklaya geleceğim dur. Gel buraya gel buraya gel buraya. Hop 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 hop. Sakın ölme. Sakın ölme. Abi elimizde gerekli olmayan ne varsa atalım. Bir tane bıçak at. Abi şunları gönder. Gözünü seveyim. Öleceğim ya. Abi şunları yiyelim. Evet şimdi arkadaşlar <laughs> yaşamla ölüm arasındayız abi. Tamam, çok güzel. En azından susuzluğumuz da bu creep vine'lar gayet güzel bir şekilde gideriyorlar. Şimdi biz burada bunları biraz toplayalım. Evet.
Vital signs stabilizing.
Aynen. Çok güzel.
Caution, calorie deficiency detected.
Evet. Şunları da alalım.
Vital signs stabilizing.
Evet. Şimdilik bizi idare edecek gibi arkadaşlar. Bizim gemimiz nerede abi? Neyse gemiyi buluruz zaten. Sinyal veriyordu o. Evet burada arkadaşlar. Tamam. Şöyle bota doğru bir yüzmek istiyorum. Hatta şunu şu şekilde kullanamıyor muyuz ya? Bu bizi hızlı bir şekilde çekse nasıl olurdu abi? Çok güzel <laughs> olurdu. Neyse abi. Tamam şöyle bir ilerleyelim.
Şuradan bağı bir koparacağım yani. Zaten sinyal veriyor bu. Sıkıntı yok. Yani çok e, bilmediğimiz yerlerde küçük denizaltıyla indiğimiz zaman o şekilde açarız arkadaşlar bunu. Alalım abi şunu. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir tane ne yapacağız? Crafting table yapacağız. Daha sonrasında onu da gemimize monte edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi ver gözü, ver gözü. Evet, çok güzel. Şimdi bizim şöyle bir bakalım. Storage küp de yapabiliriz. Titanium ingot falan filan, külçe. Abi nerede bu, gözünü seveyim ya. Tamam, yap titanyum. Titanyum yok mu bizde? Attık birazını gerçi ama. Şöyle Blueprints'ten bir bakalım. Evet, iki tane titanyuma yapabiliyoruz. E niye burada çıkmıyor abi? Evet, şöyle bir bakacağız. Yok abi, burada çıkmıyor. Copper wire. Bizde copper yok mu abi? Bir tane mi copper var? Bir bakalım. Silver, gold. Evet arkadaşlar. Şu an nasıl yapacağımı çözemedim inanın. Bir bakayım abi. Evet, herhalde e, muhtemelen arkadaşlar jeneratör yapabiliyoruz. Sea Glide. Evet abi. Şu an için yapamayacağız galiba. Arkadaşlar onun bana yapımını söylerseniz çok güzel olur. Yani en azından onu da yapmış oluruz. Gemiye taşımak istiyorum. Özellikle e, bizim bottaki envanterleri direkt gemiye aktaracağım ve gemimizle birlikte artık buraya bağımlı olarak yaşamayacağız. Yani çok daha uzaklara açılabileceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle bir karnımızı doyuralım abi. Tekrar açlıktan gebereceğiz. Yapıştır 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 abi. Hadi. Evet, ver gazı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, en azından büyük gemimizi tamir ettik. Tabii ki ona ne yapacağız? Power cell ekleyeceğiz.
Vital signs stabilizing.
Küçük denizaltımı bulabilirsem <laughs> bulacağım. Bulamazsam yeni bir tanesini yapacağım. Ve bundan sonraki bölümler şey olacak arkadaşlar. Base kuracağız buraya.
Caution, blood nutrient levels decreasing.
Yani birkaç bölüm daha oynayacağım sizlerle birlikte. Mini seri olacak zaten bu.
Vital signs
Base'imizi de kurduktan sonra arkadaşlar herhalde zaten yapabileceğimiz çok fazla bir şey kalmayacak oyunda. Zaten şu an için Early Access'te, yani erken erişimde olan bir oyun. Yeni yeni güncellemelerle birlikte de oyun zaten gelişecektir. Evet, şöyle yapalım. Evet, e, yalnız e, bu crafting table'la alakalı arkadaşlar bir fikriniz varsa videonun altında yazın bana. Ben de sizlerin e, önerileriyle birlikte crafting table'ı yapayım abi. Evet, şöyle bir çıkalım. Evet, burası bizim dolabımız. Keşke bunları storage olarak kullanabilseydik abi. Evet, şimdi şöyle yukarı doğru bir çıkalım. Motor bölümümüz var. Evet, şuraya yerleştiririz. Gayet güzel olur. Burası da bizim için harika olur arkadaşlar. Evet. Yok abi, olmuyor. Yani bunları bizim crafting table'da yapmamız lazım. Aa, bir dakika lan, bu bir saniye. Constructor'da oluyor muydu ya? Abi tamam, buldum ya galiba. Biz niye Constructor'ı kullanmıyoruz ki abi? Evet, şöyle devam edelim. Nerede kardeşim o? Biz Constructor'ı unuttuk ya. <laughs> Evet, muhtemelen onu da yapabileceğiz ya. Dur bakalım. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Evet, çok güzel abi. Şöyle ineceğim gemiden. Evet, nerede kardeşim bizim Constructor? Evet, muhtemelen bununla birlikte yapabileceğiz abi. Evet, ver gazı. Yok abi, yapamıyoruz. Aynen. Power Cell Glass. Evet, neyse bir tane yaparız ya. Çok fazla eksiğimiz de yok zaten. Bir tane Power Cell yapacağız. Zaten büyük gemi için yapacaktık. E, cam için de zaten gerekli envanterimiz var. Bir sonraki bölümde de onu yapmış olurum arkadaşlar. Evet, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. E, gemimizi tamir ettik. Yani şu an için bir sıkıntı görünmüyor. Ben gerekli envanterleri toplayıp e, bu geminin güç e, dengesini ayarlayacağım. Bir sonraki bölümde ne yapacağız? Keşif olayına çıkacağız arkadaşlar. Farklı yerlere doğru gitmeye çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.